Recep Bey, beş soru beş cevap programına hoş geldiniz.
Hoş buldum Sayın Kaçmaz.
Recep Bey, uzun zamandan beri beş soru beş cevap programını yapamıyorduk.
Maalesef.
E, gündem çok yoğun çünkü. Gerçi programın adı beş soru beş cevap ama bugün benim size hazırladığım bir dokuz on tane soru var. Ee, Recep Bey, programa geçmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Sayın Oykun Başar'ın evladı Ege e, vefat etti. Hakkın rahmetine uğurlandı. E, Gezgin Adam Dergisi ve Manavgat Gerçek Gazetesi ailesi olarak kendilerine başsağlığını e, iletmek istiyorum. E, isterseniz direkt konumuza geçelim. Şimdi malum e, dört Temmuz'da başlayan bir süreç var. Niyazi Nefi Kara ve belediye meclis üyelerinden bazıları, çalışma arkadaşları tutuklandı ve tutuklu yargılanacaklar, öyle gözüküyor.
Evet, evet.
Ve Niyazi Nefi Kara döşeme altı yüksek güvenlikli cezaevinde. Tabii bu süreçte çok konuşan insan oluyor. Hem basından hem muhaliflerden hem de iktidar partisinden. Bu konuşmalara baktığınızda masumiyet karinesine uyuluyor mu sizce?
Kesinlikle uyulmuyor. Zaten çok dezenformasyon, yani bilgi kirliliği var toplumda. Halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanının özellikle tutuksuz yargılanması lazım. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer bir soruşturma kapsamı içerisinde bu insanları ülke sınırı içerisinde tutamıyor ya da delillerin karaltılmasıyla ilgili bahanelerle tutukluyorsa bunun altında farklı şeyler aramak gerekir. Yani hukuk tarihinin değişmez kuralıdır masumiyet karinesi. Bu insanlar yargılanıyor. Yarın bu insanlar beraat ettiği zaman bugün bunları konuşanların yarın alacakları tavır ne olacak, ben doğru merak ediyorum Sayın Kaçmaz. Bunun yanı sıra genel merkezin de bu insanlar üzerindeki tasarrufunu da doğru bulmadığımı burada bir kez daha yinelemek istiyorum.
Peki Sayın Memili, şimdi tutuklamalardan hemen sonra Adalet ve Kalkınma Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı'ndan bir dizi açıklamalar yapıldı. Yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Manavgat'ta özdeşleşen milletvekili Tuğba Vural Çokal kişisel hesaplarından açıklamalarda bulundu.
Evet.
Onların açıklamalarını nasıl buldunuz?
Ya ben doğru buldum. İtidalli yaklaştılar e, AK Parti olarak. Şimdi AK Parti Manavgat'ta e, parti tabanının kendisine seçmen olarak belirlediği partililerin duygularına göre basın açıklaması yapmıyor. Yani itidalli, hoşgörülü ve olayları e, daha geniş perspektifte değerlendirerek bir açıklama yaptı. Tuğba Vural Çokal da buna çok çok dikkat etti. Ve Manavgat halkına bu süreç devam ederken yargılama süreci, ki o da masumiyet karinesinden bahsetti, buna dikkat edilmesi gerektiğini ve bu insanların ailelerinin var olduğunu, çoluğunun çocuğunun var olduğunu, bunların da bundan olumsuz etkilenmemesi açısından e, Bence güzel bir açıklama yaptı. Yani Sayın Kaçmaz, burada kimsenin hakkını yemek durumunda değiliz. Eğer insanlar güzel bir şey yapıyorsa, kim olursa olsun, isterse karşıt düşüncedeki bir siyasi figür olsun, doğru bir şey yapıyorsa doğru yaptı diyebilmeliyiz. Ancak Manavgat'ta kendimizin öz eleştirisini yaptığımız zaman, bu gerçeklerle yüzleştiğimiz zaman Manavgat'a bir katkı vermiş oluruz.
Sayın Memili, peki şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat'ta gerçekten şu anda hırpalanmış vaziyette ve daha da çok hırpalanacağı benziyor. Hatta o kadar çok hırpalanıyor ki bırakın Manavgat'ın içerisindeki eleştirileri, ulusal medyada her gün bir kanalda çok ağır bir şekilde eleştiriliyor. Mesela geçenlerde T G R T Haber'de eski bir C H P milletvekili olan Barış Yarkadaş bile e, verdi veriştirdi. Şimdi böyle bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manavgat'ta özdeşleştirilen üç milletvekili Sururi Çorabatır, Aliye Coşar ve Aykut Kaya.
Evet. Kaya.
Ee, sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manavgat'taki hırpalanmasını durdurabilir mi? Kaybedilen güveni yeniden tesis edebilir mi? O potansiyeli bu üç vekilde görüyor musunuz?
Bence olabilir. Zaten bu yönde Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'sının pazartesi günü il ve ilçe kongrelerinin takvimini belirlenmesi bu sizin saydığınız nedenlerden dolayı biraz daha önem kazandı Sayın Kaçmaz. Sanırım bu konuda ilerleyen dakikalarda sorunuz olacaktır ilçe kongreleriyle ilgili. Burada da bizim buna söyleyecek bir şeyimiz var. Milletvekillerimiz meclis tatil olduktan sonra Manavgat'ı mutlaka parselleyecekler ve genel merkezin yönlendirmesiyle de parti tabanına, özellikle Manavgat halkına hem süreci anlatacaklar hem de partinin toparlanması için ellerinden gelen tüm gayreti göstereceklerine ben şahsen inanıyorum. Bu bir görev çünkü Sayın Kaçmaz.
Yani o potansiyel var diyorsunuz. Yani bu itibarı geri kazandırmadaki gerekli olan halk ile iletişim kurabilme potansiyelinin var olduğunu inanıyor musunuz bu üç vekilde?
Kesinlikle var. Özellikle Aykut Bey'de e, bu özellik var. İş dünyasını da Sururi Çorabatır eğer dengede tutarsa. Aliye Hanım da geçmişten gelen bir ilçe başkanlığı var. yedi yıl gibi bir süreyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manavgat'ta ilçe başkanlığını yapmış isim. Şu an milletvekili sıfatıyla da e, sahalara çıkacak. Elbette ki bu insanların yanında o günün şartlarına göre eğer kongre yapılırsa belki yeni yönetim olacak, belki eski yönetim devam edecek. Bunu şu an bilemiyoruz. Onların yanında da Manavgat'ın e, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ilçe başkanıyla birlikte e, halka ineceklerdir, anlatacaklardır. Çünkü başka çaresi yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Cumhuriyet Halk Partisi aldığı bu yaraları ancak halka inip halkla kucaklaşırsa, el ele verirse, gönül gönüle, gönül birliği yaparsa aşabileceğine inanıyorum.
Sayın Memili, ilginç olaylardan bir tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin son on beş yılında Manavgat'ta damgasını vuran Şükrü Sözen hadisesi.
Evet.
E, istifa etti ve siz bunu Günün Yorumu programında uzun uzadıya aslında değerlendirdiniz. Ama ben bu noktada size şunu sormak istiyorum. Şükrü Sözen'in Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kısa vadede sizce nasıl etkileyecek?
Bunun tüm tasarrufu Sayın Şükrü Sözen'de. Açık ve net söylüyorum. Şükrü Sözen'in Manavgat'ta istifa etmesi demek, partinin kan kaybetmesi demektir. Neden diyeceksiniz Sayın Kaçmaz? Şimdi biz bunları burada anlattığımız zaman bizi Şükrücü diye suçluyorlar. Hayır. Oysa siyasetin bir diyalektiği var. Siyasetin bir gerçeği var. Siyaset algı oyunlarına kaldırmaz. Maalesef mevcut iktidarın algı oyunlarına bazen Cumhuriyet Halk Partisi de e, kapılıyor ve bu yönde halka inmeye çalışıyor. Şükrü Sözen burada her ne olursa olsun üç dönem seçimle Manavgat halkının iradesiyle belediye başkanlığını seç, e, belediye başkanlığına seçilmiş bir isim. Bir potansiyeli var. Birçok çevresi var bu açıdan. Yarın Şükrü Sözen öyle bir isim değil. Şükrü Sözen yani partiden istifa etti diye yarınlarda, yarınlarda e, tutup da Cumhuriyet Halk Partisi aleyhine çalışacak bir yapıya da sahip değil. Ama şu an sokakta duyuyoruz. Ben bunu üzülerek, üzülerek söylüyorum burada. Örneğin Şükrü Sözen'in bir başka partiye geçeceği konuşuluyor. Ya durun arkadaşlar, daha dün bir, bugün iki. Siz eğer Şükrü Sözen ne olan kişisel nefretinizi bir partinin bütünlüğüyle, kurumsal kimliğiyle özdeşleştiriyorsanız burada art niyet ararım ben. Şükrü Sözen yaşadığı tüm sıkıntılara rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Atatürkçülük, Mustafa Kemal'in Kemalist düşüncenin izinden hiçbir zaman ödün vermedi. Hep o yönde gitti. O cezaevindeki dönemi de dahil, pandemi döneminde dahil, üzerine gelen bütün baskılara rağmen ve kendisine şahsen birebir bilmeme rağmen bir başka partiye geçmesi için teklif yapılmasına rağmen hepsini reddeden bir isim. Şimdi bu isim hakkında da tutup abuk sapuk şeyler. Geçen sizin bir haberinizin altında da bir yorum okudum. Çok üzüldüm. Yani siz ne biçim gazetecisiniz diyor. Şükrü Sözen Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmedi, ihraç edildi. Ya siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin işleyişini bilmiyorsunuz ya da teamüllerini bilmiyorsunuz. Bir insanı partiden ihraç etmek bu kadar kolay değil. Bizim eleştirimiz neydi?
Elbette ki belediye başkan yardımcısı Engin Tüter, o rüşveti verdiği iddia edilen isim Coşkun, Coşkun, Cengiz Coşkun ve Hüseyin Cemgül, Niyazi Nefi Karar'ın yeni. Bunlar kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edildi. Niyazi Nefi Kara ile ki bu, bugün hala Manavgat Belediye Başkanı'dır ve önceki dönem Belediye Başkanı Şükrü Sözen de üyelikleri askıya alındı. İhraç edilmediler. Değerli izleyicilerim, İhraç süresi o kadar basit değildir Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama bunu ailesine ve gururuna yediremedi Şükrü Sözen ve bu olaylara içerisine çekilmek istediğini gördüğü için de partiden istifa etmeyi daha uygun buldu. Bunu böyle bilelim. Partide durup durup da bir günde insan ihraç edilmez. Genel merkezin açıklamaları bu yönde. Yani biz şimdi size mi inanalım, genel merkezin açıklamasına mı inanalım? Yani gazetecileri de suslam, suçlamayın. Size doğru bilgi verebilmek için bir sürü kaynakları devreye sokuyor ve en son hafızasında, kafasında inandığı bilgileri sizle paylaşıyor. Şükrü Sözen'in Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihracı söz konusu değildir. Şükrü Sözen kendi iradesiyle istifa etmiştir.
Sayın Memili, şimdi basına ve sosyal medyaya Niyazi Nefi Kara'nın şöyle bir ifade verdiği geçti. İşte soruyorlar kendisine, neden yakın akrabalarınızı üst yönetime getirdiniz? O da diyor ki geçmiş dönemde bazı usulsüzlükler olduğunu duymuştum. Dolayısıyla da güvenebileceğim insanlarla beraber yola çıkmak istedim. Bu yüzden yakın akrabamı üst yönetime getirdim diyor. Ve yine Fısıltı Gazetesi Manavgat sokaklarında şunu söylüyor. Diyor ki Niyazi Nefi Kara Şükrü Sözen döneminin incelenmesini talep etti. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hukukçu değilim e, Sayın Kaçmaz ama e, Niyazi Nefi Kara'nın da o cezaevi psikolojisini de çok çok iyi anlayabiliyorum. En azından insan olarak anlayabiliyorum. Şayet kendisinin suçsuzluğuna inanıyorsa mutlaka ki bir suçlu yaratmak zorunda. Önceki dönem <clears throat> eğer yargıda mümkünse Sayın Niyazi Nefi Kara'nın önceki dönemlerin soruşturulmasıyla ilgili savcılığa bir suç duyurusunda bulundu mu onu da bilmiyoruz. Bu sadece sokağın konuştuğu. Ama bakınız, Şükrü Sözen de dünün siyasetçisi değildir. Zaten istifa nedenlerinden biri de bence bu. Yani Sayın Niyazi Nefi Kara'nın cezaevinde eğer önceki dönemle ilgili bir ifadesi var ise Onu ancak savcılık açıklamasından ve ilerleyen süreçten ancak görebilir ve o zaman değerlendirebiliriz. Şu an ne söylersek kamuoyunu yanıltıcı bilgi olur. Sayın Kaçmaz. Bu şeylere dikkat edelim. Hani başta söylediniz ya masumiyet karinesi. Biz hala masumiyet karinesini insanlık adına sonuna kadar savunuyoruz.
Öyle diyorsunuz ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel kendi partilisi için masumiyet karinesine pek de itibar etmiyor. Yani Antalya mitinginde söyledikleri ortada.
Maalesef hata, hata yapıyor.
Onun öncesinde İsmail, tabii İsmail Saymaz'la Halk T V'de yaptığı bir konuşmada aslında üstü kapalı olarak Niyazi Nefi Kara'yı da gömdü tüm Türkiye'nin gözünün önünde.
Kabul edilemez. Maalesef işte genel merkezin yanlış politikaları neticesinde özellikle bu süreci, bu süreci Özgür Özel ya yanlış bilgilendirildi ya da kişisel midir anlamıyorum. Ama Manavgat'ta bu olay patlak verdiğinden bu yana çelişkileri, çelişkili konuşmasıyla Manavgat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni sanki gözden çıkarmış gibi tavırlar sergiliyor.
Sayın Memili, bu noktada o zaman ben konuyu birazcık açayım. Şimdi Özgür Özel dedi ki Manavgat'a muhakkik gönderdik.
Evet.
Bunlar araştıracaklar, inceleyecekler, bize de bir rapor sunacak dediler. Evet, bu rapor sunulmuş kendilerine ve bununla ilgili de bazı şeyler söyledi yine canlı yayınlarda. Ben şimdi hemen şunu sorayım. Bu muhakkikler Manavgat'a geldi. Bir, muhakkikler kiminle görüştü? İki, muhakkiklerin hazırlamış olduğu raporların içeriği hakkında bilgi sahibi misiniz?
Yani maalesef muhakkikler buraya geldiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünün ilçe binasında başkanlık odasında artık kimlerle görüştülerse Sayın İlçe Başkanı Oykun Başar'ın işte evladının rahatsızlığı, ameliyatı, daha sonrası vefatı sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir boşluk oluştu. Oradaki arkadaşlar, <clears throat> Cumhuriyet Halk Partili yönetimdeki arkadaşlar bu açığı ne kadar kapatmaya çalışsalar da bir ilçe başkanı sıfatıyla Oykun Başar'ın burada olmaması tabii bazı sorunları da berabere getirdi, beraberinde getirdi. Çünkü zaten geçmişten de bildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü ile Manavgat Belediyesi arasında özellikle yöneticiler arasında bir ayrım oldu. Yöneticilerin de Şükrücü ya da Nefici diye ben bu lafı söylemeyi hiç sevmiyorum ama piyasa ağzıyla konuşuyoruz. Bir ayrışma içerisinde olduğu hep konuşuldu. Şimdi buna göre o muhakkikler kimlerle görüştü diye sordunuz. Parti tahammüllerine göre bu insanlar eğer burada bir soruşturma yapacaksa bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileri gelenleri, milletvekilleri, eski ilçe başkanları ve partinin partiye emek vermiş ağır insanlarıyla birlikte geçmiş dönemde görev yapmış insanlarla birlikte çok geniş bir soruşturma ya da görüşme yapmış olmaları lazım. Ama benim edindiğim izlenim burada çok hızlı bir soruşturma yapıldı ve sanki yönetim demeyelim, birileri kimi istediyse muhakkiklerle onları görüştürdü diye düşünüyorum. Bunu net olarak söylemiyorum. Sadece gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Örneğin ben buradan soruyorum. İnşallah bunu yanılıyorumdur. Eski ilçe başkanlarından Ahmet Öztürk gidip bu muhakkiklere bir görüş bildirmiş midir? Yani şöyle de bir e, duyum aldım. Bunun doğruluğunu da teyit ettiremedim. Yani maalesef Cumhuriyet Halk Partisi de bazen şeffaf görüntüsünden sıyrılarak e, mevcut şartlar içerisinde e, istediği kadar, kendi istedikleri kadar bilgi aktarabiliyorlar. Yani o muhakkiklerle görüşebilmek için sadece talep edebiliyor musun? Yani ben bugün kırk yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim. Tam kırk yıl oldu Sayın Kaçmaz. E, bir basın mensubuyum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok yakından takip ediyorum. Ama kimse bana demedi gel söyleyeceğiniz bir şey var mı bir basın olarak. Neymiş efendim? Gidecekmişiz, müracaat edecekmişiz, görüşmek istediğimizi talep edecekmişiz. Ancak öyle görüşecekmişiz. E şimdi burada şu soru ortaya çıkıyor. Bu muhakkiklerle görüşme e, kim sağladı? Hangi isimler onlara önerildi? E adamlar nereden bilsin? Biri e, Aydın milletvekili, biri Bilecik milletvekili. Manavgatlı'yı C H P'den eğer herhangi bir sorun olup olmadığını soracaksan Manavgatlı isimlerle konuşacaksınız. Öyle değil mi? Ya da bir Manavgat milletvekilini getireceksin. Ya da bunun başına Antalya İl Başkanı'nı oturtacaksınız o muhakkiklerin başına diye düşünüyorum.
Ama bunlar hakkında kesin hiçbir bilgiye sahip değilsiniz. Çünkü şeffaflık yok ortada maalesef.
Sahip değiliz. Evet ya, şeffaflık yok Sayın Kaçmaz. İşte biz, bizim bütün sorunumuz bu. Şeffaflıktan yoksunuz biz.
Evet.
Yani birileri diyor ki sen şuraya gideceksin, insanlar oraya gidiyor. Biri de diyor ki hayır hayır siz öyle gitmeyeceksiniz, bu tarafa gideceksiniz diyor. Birileri de öyle gidiyor. Ortada bir boşluk çıkıyor.
Yani bir sürü, bir sürü mantığı burada hakim.
Bu boşluk da partiye zarar veriyor. Kesinlikle. Yani bakın keşke buna biat kültürü diyebilsem. AK Parti'de olan biat kültürü maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde yok. Tamam, partililer partiye gönülden bağlılar ama bizde parti içerisindeki çelişmeler ve eleştiriler o kadar yoğun ki önce insanların Bu çelişkileri çözmesi lazım. Birbirlerini sevmeleri lazım. Yani ortak bir paydada buluşup Manavgat'la ilgili bir sorun varsa, özellikle parti yöneticilerine sesleniyorum. Hep birlikte bırakacaksınız şu isimdi bu isimdi. Burada temel unsur Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğidir, kendi varlığıdır. Kişiler değildir. Bunu anlamamız lazım Sayın Kaçmaz.
Sayın Memili, e, Muhittin Böcekli tutuklandı ve bir belediye e, başkan vekili seçildi. Ama çok enteresan bir şey, Cumhur İttifakı Antalya Büyükşehir için aday göstermedi.
Evet.
Ama Manavgat'a geldiğinizde Cumhur İttifakı e, belediye başkan vekili için Süleyman Öz'ü aday gösterdi. Şimdi Büyükşehir'de aday göstermeyen Cumhur İttifakı Manavgat'ta neden bir başkan vekili gösterdi aday olarak?
Bu aday olarak. Vallahi çok güzel bir soru sordunuz Kaçmaz. Ben de bunu kendime sordum. Şimdi Antalya'da e, meclis çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. AK Parti kazanamayacağı bir seçime girmez. AK Parti'nin ilke ve felsefesinde bu var. Bakın, Antalya'da aday çıkarmadığı için kamuoyunda farklı bir takdir nedeni oldu. Dediler ki işte AK Parti millet iradesine saygı duydu. Muhittin Böceği'ne yine bir C H P'li vekilin başkan vekili olması için aday çıkarmadı. Ama Manavgat öyle mi? Manavgat'ı ben çok düşündüm. Manavgat'ta dengeler çok değişti. Özellikle meclis üyelerinin o itirafçı denilen, iddia edilen isimler tarafından isimlerinin verilip gözaltına alınmasından sonra meclis dengesi birden değişti. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü, buradan tebrik ediyorum kendilerini, milletvekillerini de çok büyük bir hukuk mücadelesi verdiler. Ama bu süreç içerisinde AK Parti burada Manavgat Belediye Başkan Vekilliğini ya da Manavgat Belediyesi'ni almak için yoğun bir çaba içerisine girdi. Benim en çok merak ettiğim şey, o da bir sır. O da karanlık odalarda, belki dört duvar arasında bazı isimler ve insanlar arasında kalacak gizli görüşmelerde gizlidir diye söylüyorum. Neler konuşuldu, kim kimle muhatap oldu, kim kime ne teklif etti? AK Parti neden burada Manavgat Belediye Başkan Vekilliğini alabilme düşüncesine hasıl oldu? Bunların sorgulanması gerekir. Elbette ki bunları öğrenemeyeceğiz Sayın Kaçmaz. Çünkü bakın, eğer AK Parti birileriyle görüşmemiş olsaydı burada Antalya'daki gibi aday çıkarmazdı. Bütün bu sonuçlardan sonra. Demek ki burada bazı isimlerle görüştü ve Yüksek Seçim Kurulu'ndan çıkacak karara göre hareket edileceği ve tavır alınacağı sözü alındı ki AK Parti burada aday çıkardı. Ama plan da burada suya düştü. Sayın Kaçmaz ve meclis çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçince Cumhur İttifakı'nın da artık yapacak hiçbir şey olmadı. on altı meclis üyesi de fire vermedi. Cumhuriyet Halk Partisi de fire vermedi ve sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi bir meclis üyesi başkan vekili olarak, başkan vekili olarak o koltuğa oturdu. Ama mutlaka bir hesaplar yapıldı, bir alışveriş oldu demiyorum ama bu hesaplar tutmadı diyelim. Nasrettin Hoca gibi göle maya çaldılar ama göl maya tutmadı, yoğurt olmadı. Sayın Kaçmaz.
Sayın Memili, son üç dakika, son soru. Neden Mehmet Çiçek seçildi? Onun üstünde bir uzlaşı var. Bunda tabii ki de Özgür Özel'in kararı etkili olmuş, öyle anladık ama Özgür Özel'in Mehmet Çiçek üstüne karar kılmasında Manavgat'taki dinamikler tabii ki de etkili oldu.
Mutlaka, mutlaka.
Neden Mehmet Çiçek'i seçtiler başkan vekili olarak?
E, Mehmet Çiçek, Mehmet Çiçek hem öğretmen, sizin camiadan, sizin de çok iyi tanıdığınız bir isim, hem de hukukçu kimliği olan bir isim. Daha önce de Çağdaş Yaşam Destekleme e, Derneği'nin de başkanlığını, kurucu başkanlığını yaptı. E, Mehmet Çiçek parti içerisinde bir uzlaşma sağlandıktan sonra Sayın Kaçmaz, e, başkan vekili adayı olarak e, lanse edildi. Ama o da çok büyük mücadele verdi. Bakın o özellikle meclis üyesi arkadaşların tutuklanması döneminde o milletvekillerinin adliye nöbetinde beş gün boyunca adliyeden bir an olsun bile ayrılmadı. Süreci takip etti hem hukukçu kimliğiyle hem şeyle ve başkan vekili olarak seçildi. Hayırlı olsun. Gelir gelmez de güzel şeyler yaptı. Güzel kararlar aldı. Ne gibi kararlar? Mesela e, ziyaretçi kabul etmedi, çiçek kabul etmedi. Bizim yapacak çok işimiz var dedi. İlk etapta personelle tanışma şey, e, yoluna gitti. Fen işlerini ziyaret etti, bir takım yerleri ziyaret etti. Bu esnada yoğun, işte Akdeniz Belediyeler Birliği'nin yeni seçilen başkanı Vahap Seçer'e de buradan başarılar dileyelim biz. Ee, oraya bir gitti, oyunu kullandı. Büyük Meclis'e gitti. Yani sonuçta hızlı başladı. Ee, ve şöyle de bir kural aldı. Şimdi ben bazen Yemekçi arkadaşlarla da görüşüyorum. Asıl siyasetin nabzını da onlar tutuyor Sayın Kaçmaz. Mesela belediyeden e, bir sipariş veriyorlar. Belediye kesin ve kesin olarak e, içeriye hiçbir paketin girmesine izin vermiyor. Eli çantalı da olsa oraya mutlaka bir kontrol ediliyor, öyle giriliyor. E ben buradan Sayın Mehmet Çiçek'e de nacizane bir öneride bulunayım. Madem bu aşamaya geldiniz, iyi bir uygulama, bir tane X-ray cihazı koyun. Hem güvenlik rahatlasın hem siz rahatlayın.
Ee, Recep Bey, anlattığınız son, son olayda aslında trajikomik bir hadise. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Programın sonuna geldik. Ee, yeni beş soru ve beş cevaplarda görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.